Bugün çok sevdiğim bir arkadaşımla beraberiz. Didem Rahvancı. Hoş geldin Didem. Ee, Didem'i bütün arkadaşlarımız çok sever. Bizim hepimizin canı o, bir tanesi. <laughs> Ben kısaca tanıtmak istiyorum seni Didem.
Tamam.
Ee, e, sen uzun yıllar bale yaptın. Ee, ülkemizin önemli bale hocalarından eğitim aldın. İstek Vakfı Özel Belde Lisesi'nde okudun. Ee, daha sonra eğitimine İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde devam ettin. Ee, tercüman ve yazar olarak yayıncılık sektöründe çalıştın. Ee, yerli ve yabancı otuza yakın haber sitesinde ve yazılı basında siyasi ve imani konularda makaleler yazdın. Ayrıca web tasarım, e, grafik tasarım, post prodüksiyon alanlarında uzmanlığın var. E, A dokuz T V'deki sohbet programlarının düzenli katılımcısı ve konuşmacılarından biriydin.
Ben her hareketini yapmasını sağlayan iskelet bütünü var.
İmani, bilimsel, siyasi ve kültürel konularda sohbetler gerçekleştirdin.
Böyle tek tek dolaşan bir dolaşım sistemi var. Kan var, bütün e, organları oksijen taşıyor.
Ee, seni A dokuz T V ekranlarından tanıyor birçok izleyicilerimiz muhakkak ama bir süredir e, ekrandan uzaksın.
Aynı şekilde e,
E, tabii bir cezaevi süreci yaşandı. Sen Silivri cezaevinde on yedi ay kaldın. Daha sonra e, on üç ay ev hapsinde kaldın. E, onları sana daha sonra soracağım. Önce bugünden başlamak istiyorum. Nasıl geçiyor günlerin? Şu an neler yapıyorsun mesela?
Bir günüm nasıl geçiyor? Benim her günüm birbirinden çok farklı <laughs> geçiyor ama eğer sakin bir günümdeysem, yani sakin, evde olacaksam, genelde sabah namazında kalkmayı tercih ediyorum. Günü seviyorum, gün ışığını severim ben. Gece çok oturmayı sevmiyorum. O yüzden erken yatıp erken kalkarım. Sabah namazında bir cüz Kur'an okuyorum her gün. Risaleleri okuyorum. Risalelere baştan başladım. Cezaevinde bir kere okumuştum. Şimdi Türkçe açıklamalarıyla Bediüzzaman Hazretleri'nin kitaplarını, eserlerini tekrar okuyorum.